Merhabalar, ben Erhan Karçı Altıncaba. Bugün sahil kamptayız. on yıldır kamp yapıyorum. Yaz kış fark etmeden her fırsat bulduğum zamanda doğaya kaçıyorum. İlk kamp yapmaya başladığım zamanlarda bir kişilik tünel çadırla başlamıştım. Şimdi gördüğünüz üzere glamping çadır kullanıyorum. Glamping çadırı ailemle yapacağım kamplarda tercih ediyorum. Konforlu ve rahat olduğu için. E, konforlu ve rahat olmasının dışında tabii zorlukları da var. E, ağır olması, e, kurulması ve toplanması biraz zahmetli. Ama tabii bu işi gönülden ve severek yaptığımız için e, bunlar çok zor gelmiyor. Glamping çadırın fotoğraflarını paylaştığım zaman çok mesaj alıyorum. E, bu mesajlarda en çok sorulan soru e, çadırın lüks bir çadır olması mı? Ya bana kalırsa çok lüks bir çadır değil. İhtiyaçlarımıza hitap eden bir çadır. Yani her kesimin kolayca ulaşabileceği, her kesimin e, satın alabileceği bir ürün olduğunu düşünüyorum. Sahil Kamp İstanbul'a geldiğiniz zaman en güzel özelliklerinden bir tanesi kamp severlerin hem orman hem de sahille iç içe de olması. Birçok farklı seçenek var. E, bungalov evlerde kalabilirsiniz, karavanlarda kalabilirsiniz, kendi çadırınızla gelebilirsiniz, artı hobbit evlere gelebilirsiniz. En önemli özelliklerinden bir tanesi de aile ortamının olması. yedi senedir geliyorum ve yedi senedir hiçbir problem yaşamadım. Ee, severek geliyoruz, ailecek geliyoruz, çocuklarla geliyoruz ve sizin de burayı tercih etmenizi istiyoruz. En kısa zamanda sahil kampta görüşmek üzere, doğada kalın.